Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size çok güzel bir tarifimiz olacak. Bunun için 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık süt oda sıcaklığında, 1 su bardağı da ılık suyumuz var. Hemen şu şekilde 1 tatlı kaşığı toz maya, 2 tatlı kaşığı da toz şeker. Tuzunu daha sonra ilave edeceğiz. Hemen şöyle bir karıştıralım toz mayasını, şekerini. Un ölçümüzü bardakla yapacağız. Kaç bardak un alıyor size söyleyeceğiz. Burada 4 bardak unumuz var. Kontrollü bir şekilde un takviye edeceğiz. Hemen şöyle karıştıralım. Bir bardak unumuzu da koyuyoruz. Toplam 5 su bardağı un oldu. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuzu toparladık. Şimdi bunu birkaç dakika daha yoğuracağım. Mayası güzel gelsin. Hamurumuz hazır. Şimdi bu 35-40 dakika mayası gelinceye kadar biz de iç malzemesini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası gelinceye kadar biz de şu iç malzemesini hazırlayalım. Bunun için 2 tane soğana ihtiyacımız var. İnce ince kıyıyoruz. Soğanımız hazır. Şöyle bir kenara alalım. Hemen diğer ürünümüzü doğramaya başlayalım arkadaşlar. Pırasalarımızı şu şekilde ince ince kıyalım. Bu kıydığımız pırasalarımızı şöyle bir ılık suyun içine koyalım. Soğanımız falan kavruluncaya kadar acısını çıkartsın. Şöyle alalım arkadaşlar. İnce ince dikkatli şekilde kıyalım. Pırasalarımız hazır. Şu şekilde beklesinler suyun içinde. Bu böreğimiz çok güzel olacak. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı kavurmakla başlayalım işimize. Hemen tavanın dibini saracak şekilde yağımızı ilave edelim. Ayçiçek yağı. Bir tatlı kaşığı da tereyağımız olacak. Hemen şu şekilde iyice yağ bulaştıralım her tarafını. Güzel kavrulsun. Yakmayacağız, öldüreceğiz sadece. Evet, soğanlarımız kavruldu çok güzel bir şekilde. Kokusu geldi. Evet, ılık suda beklettiğimiz pırasalarımızı süzdük güzelce.
Arkadaşlar şimdilik yarım tatlı kaşığı kadar tuz koyalım. Hemen şu şekilde bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Tamamen lezzet açısından. İyice karıştıralım. Arkadaşlar buna hiç su ilave etmiyoruz. Altını kısıyoruz, kapak kapatıyoruz. Kendi suyuyla pişiyor. Evet arkadaşlar, pırasamızı bir kontrol edelim. Çok güzel yumuşamış. Hemen baharatlarını koyalım. Ocağımızı kapatalım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar pul biber. Aynı şekilde karabiber. Lezzet açısından kırmızı toz biber. Biraz önce az tuz atmıştık. Şimdi biraz daha tuz ekliyoruz. Toplam bir tatlı kaşığı tuz oldu. Hemen güzelce karıştırıp ocağımızın altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuzun mayası çok güzel geldi. Bir saatten fazla beklettik. Bir de hamurumuzu çok yoğurursak daha güzel sonuçlar elde ederiz. Şu şekilde göstereyim. Hemen iç harcımızı da gösterelim. Altın sarısı gibi oldu pırasalarımız. Soğuttuk güzelce. Hemen kenara alalım. Hamurumuzu şöyle şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi. Hemen tezgahımızın altını biraz unlayalım. Bunu bu şekilde küçük olmayacak şekilde parçalara ayırıyoruz. Tam 8 parça oldu. Bize yeterli. Şu şekilde pürüzsüz bir beze elde ettik. Servis tabağına biraz un atalım. Şu fazla bezelerimizi koyalım. Üzerini temiz bir şeyle kapatıyoruz. Kurumasın yüzeyi. İlk hamurumuzdan başlayalım. Açabildiğimiz kadar açacağız bu hamuru. O yüzden unumuzu esirgemiyoruz.
Arkadaşlar börek hamuru un ile açılır. Unu az kullanırsak açmakta güçlük çekeriz. Bu şekilde rahat rahat açalım. Unlarımızı güzelce kullanalım kontrollü bir şekilde. Fazla bastırmadan. Çok kolay şu şekilde. Hamurumuz da çok güzel olmuş, tam istediğimiz gibi. Evet, bu yeterli gördüğünüz gibi. 125 gram erimiş tereyağı var. Bunun üzerine şöyle şu şekilde yaklaşık 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Kullanımı daha rahat olsun diye. Şu şekilde yağımızı karıştıralım. Pırasamız da hazır. Hemen şöyle bir gezdirelim arkadaşlar. İçi yumuşak, dışı çıtır bir börek yapacağız şimdi sizlerle birlikte. Hemen şuradan biraz büküyoruz. Çok az da buraya dökelim yağımızı. Hazırlamış olduğumuz pırasalı iç harcımızı rulo şeklinde yerleştirelim. İsterseniz bu iç harcını kıymalı da yapabilirsiniz. İçine biraz kıyma koyup. Ben bugün sade yaptım. Fazla sıkmadan. İster yağlı kağıtlı tepsiye, ister dibi yağlanmış tepsiye koyun. Tepsimizin dibini biraz yağlıyoruz. Klasik çalışacağız bugün. Kağıt kullanmak istemedim. Hemen şu ucundan tutup ortadan başlıyoruz.
Şöyle ortalayalım iyice. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu şöyle sıkıştırırız. Bu her halükarda pişer. Çünkü şu şekilde, evet. Evet arkadaşlar, burada artan tereyağımız vardı erittiğimiz. İçinde az sıvı yağ ilaveli. Onun içine 1 yemek kaşığı süt, bir tane de yumurta sarısı koydum. Böreğimizin her tarafına güzel güzel sürüyoruz. Bunun üzerine ister çörek otu, ister susamla süsleyebilirsiniz. Böreğimiz fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Arkadaşlar önceden ısıtılmış 200 derece fırına atıyoruz. 20 dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam 24 dakikada böreğimiz sunuma hazır. Böreğimiz ilk sıcağını attı. Hemen şöyle bir parça keselim. Sesleri duyuyorsunuz, çıtır çıtır. Pırasalı böreğimiz bu. Şu şekilde göstereyim. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi. İçi yumuşak, dışı çıtır. Tam 25 dakikada 200 derece fırında pişti.
Arkadaşlar börekten inanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Hanımın eline sağlık diyoruz. İstediğiniz börekti, çörekti, tatlıydı. Ne olursa siz yorumlarda belirtin. Hanım hepsini yapar. Sayfamda 2000'in üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.